Merhabalar sevgili öğrenciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Yazılı çalışmalarımız hızla devam ediyor. Dördüncü sınıflar için ikinci dönem ikinci İngilizce yazılı çalışması yapacağız sizlerle. Çalışmamıza başlamadan önce Each Boy ve Bahtınur Yıldırım arkadaşlarımız bizden ismimizi yazmamızı istedi. Onlara isim yazıp kalp gönderiyoruz. Başarılar diliyoruz Panda Pen olarak. Evet, Panda Pen e, görüyorsunuz yukarıda name, yani adınız soyadınızı yazıyorsunuz sınava başlamadan önce. Class four, number ise one, yani bir. Bizim birinci yazılımız olduğu için bunu yazdık. Siz kendi numaranızı yazıyorsunuz sevgili öğrenciler. Evet, yazılı çalışmamıza başlayalım. Umarım yardımcı oluruz. A seçeneğimize bakalım. What is the weather like today? Bugün hava nasıl? Hava durumlarını resimlerin altına yazınız. It is. Görsele bakalım sevgili öğrenciler. Güneşli. Güneşli neydi? Sunny. It is sunny. Buraya ne yazıyorum? Sunny. It is. Görselde ne var? Yağmurlu. Yağmurlu ne, neydi? Rainy. It is rainy. Yaptıklarımızı buradan işaretleyelim. Windy, rüzgarlı. Snowy, karlı. Cloudy, bulutlu. Cold, soğuktu. Devam edelim. It is. Görselimize bakıyoruz. Karlı. Karlı neydi? Snowy değil mi arkadaşlar? Snowy yazıyorum buraya da. Görselimizde ne var dördüncü sorumuzda? Bulutlu. Bulutlu, cloudy. Cloudy. It's. Evet, rüzgarlı. Rüzgarlı neydi? Cloudy'yi de çizelim. Windy. Evet, bir tane açıkta kaldı. Açıkta olan ne arkadaşlar? Cold. Cold'un anlamı neydi? Soğuktu arkadaşlar. O açıkta kaldı. Ee, peki ben size bir soru sorayım hemen burada. Stormy. Stormy. Evet, bunun Türkçesini yoruma bekliyorum sevgili öğrenciler. Yoruma bekliyorum. Umarım yorumda göreceğim. Hepinizin stormy ne demek olduğunu bildiğinizi düşünüyorum. Geçelim arkadaşlar B bölümüne. Resimlerin altına kıyafetlerin isim, kıyafet isimlerini yazınız. Evet, birinci görselimiz ne? Tişört. Tişört adı üstünde tişört. Hemen yazalım buraya. Tişört. İkinci görselimiz pantolon. Pantolon. Trousers. Unutmadan ekleyelim. Bu üniteyi kanalımızda çok güzel bir şekilde anlattık. İzlerseniz sizin için yararlı olur. Ne geldi görselde? Çorap, çoraplar, socks. Dördüncü görselimize bakalım. Evet, bot, boots. İşaretliyorum yaptıklarımızı sevgili öğrenciler. Boots yazdım. Şapka, hat.
Evet, geçelim. Altıncı görselimiz scarf yazdık. Yedinci görselimiz scarf'ı buradan çizelim. Sunglasses olacak. Sunglasses da çizelim. Sunglasses, güneş gözlüğü, scarf, atkı, sunglasses. Bu da etekti arkadaşlar. Skirt, elbise, dress ve en sonda ne dedi? Coat, mont. Yine ben göstereyim. Yaptıklarımı çizeyim. Evet, skirt'ü de çizelim. Son olarak da coat kaldı. Onu da yazalım. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzü de bu şekilde tamamladıktan sonra diğer bölümümüze geçebiliriz. Aşağıdaki kelimeleri doğru resmin altına yazınız. Bakalım kelimelerimize. Famous, lazy, polite, hardworking, helpful. Evet, famous neydi arkadaşlar? Ünlü. Evet, kelimenin anlamlarını üstüne yazayım isterseniz. Ünlü, lazy, tembel, polite, kibar, nazik, hardworking, çalışkan, helpful, yardımsever. Yardımsever. Evet, şimdi çalışmamıza başlayalım tekrardan arkadaşlar. Famous birinci kelimemiz ünlü. Bakın şurada dördüncü görselde famous, ünlü, star diyor. Buraya yazalım famous. Kelimelerden gidelim. Lazy, tembel. İkinci görselde bakın yatmış, televizyon seyrediyor. Tembel, lazy. Üçüncü görselimize bakalım. Ya da pardon, polite. Evet, üçüncü görselimizdeymiş. Ne yazıyoruz buraya? Polite, kibar, nazik. Evet, geçelim. Hardworking, çalışkan. Hmm, çalışkan bir kız görüyorum burada. Aynı sizin gibi. Hard working. Şöyle alta yazayım. Karışmasın. Hard working. En son olarak da ne kaldı? Helpful. O da yardımsever. Helpful. Evet sevgili öğrenciler, bu bölümümüzü de tamamladıktan sonra diğer bölümümüze geçebiliriz. Boşluklara hangi aylar sırasıyla getirilmelidir? Hangi aylar boşluk bakalım. January, evet, Ocak yazılmış. Ocaktan sonra ne? February. February hangi şıkta var? C'de var. Devam edelim. March, April var. April, May. Evet, Mayıs yok. June var. Haziran, July var. Ne yok? August yok. Ne bulduk hemen bakın sevgili öğrenciler. February, May, August oldu cevabımız. C seçeneğimiz doğru oldu.
Evet, geçelim arkadaşlar. E bölümümüze. Aşağıdaki yiyecek ve içecek isimlerini resimlerle eşleştiriniz. Evet, birinci görselimize bakıyoruz. Ne arkadaşlar? Sandviç. Sandviç nerede var? Evet, burada var. Sandwich. Buraya yazalım. Sandwich. Tereyağı. Evet, bu da butter. Peynir. Cheese. Evet arkadaşlar, yazdık. Ne kaldı? Ekmek. Evet, bread. Bread, ekmek. Görselde bir kahve fincanı var. Coffee. Yes, coffee. Daha sonra görselimize bakalım. Süt. Değil mi arkadaşlar? Süt neydi? Milk. Milk yazdım. Sonra çorba. Soup. Soup. Çorba demek sevgili öğrenciler. Unutmayalım. Evet. Soup, çorba. Neyse, daha sonra işaretlerim. Ee, daha sonra ne geldi görselimizde? Çay, tea, cupcake değil mi bu? Cupcake. Ve son olarak da yumurtalar. Hepsini birden işaretleyeyim. Evet. Eggs. Yumurtalar eggs. Tea, eggs, milk, cupcake, soup. Evet. Hepsini soup, özür dilerim. Telaffuzu soup olarak yapacağız. Evet. Bu bölümümüzde tamamladık sevgili öğrenciler. Ve bölümümüz ve son bölümümüze geçebiliriz. Aşağıdaki cümleleri resimlerle eşleştirin. Ahmet is medium height. Medium height nedir? Ee, orta boy. Orta boy. Short, kısa. Tall, uzun. Evet, straight hair. Hepsini yapalım arkadaşlar. Düz saç. Düz saç. Curly hair. Kıvırcık saç. Evet, yine bu konumuzda, ünitemizde işledik. Videolarımızda, oynatma listelerimizde bulabilirsiniz. Wavy hair, dalgalı saç. Detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Şimdi bakalım. Ahmet is of medium height. Ahmet orta boylu. Bakalım görselimizde. Evet, üçüncü görselimizde Ahmet orta boylu sevgili öğrenciler. O zaman buraya üç yazıyorum. Tom is short. Kısa olan hangisi? İkinci. Harry is tall. Uzun olan da birinci. Pelin has got straight hair. Pelin'in düz saçı var. Pelin hangi kız? Beşinci kız. Beş yazıyorum. Judy has got curly hair. Judy'nin kıvırcık saçı var. Evet. Dört yazıyorum. Sue has got wavy hair. Suyun, Sue'nun dalgalı saçı var. Buraya da altı yazdım. Böylelikle sınavımızı bitirdik sevgili öğrenciler. Ben size bitirmeden önce bir soru soruyorum.
Bald ne demek? Yoruma bekliyorum. Kalpler gönderiyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Hepinize başarılar diliyorum. Good luck diyorum Panda Pen olarak. Bizimle kalın. Abone olursanız seviniriz. Sağlıcakla kalın.